Arkadaşlar benim bir tane babamın arkadaşı vardı. O bana bir tane onun Hint horozları vardı, dövüş hayvanları. Bana da bir tane Hint horozu hediye etti. İşte bir yaşında güzel bir horoz. Şimdi ben bunu köye getirdim ve kümesime götürüyorum. Benim bir tane horozum ispikçi, biliyordunuz, o öldü maalesef. Hastalığa yakalandı. Onun yerine güzel bir Hint horozum oldu. Şöyle kümese doğru ilerleyelim arkadaşlar. Çok güzel bir horoz. Özel çantası var. 3-4 kilo var yani horoz. Çok güzel. Orijinal safkan. Şöyle ilerleyelim. Burada bizim kümesimiz var. Civcivler falan. Zaten güzel bir kümes. Şöyle gelelim. Burası ana kümesimiz. Burası civcivlerimiz. Kümesteki güzel hayvanlar. Benim bir tane tavuğum burada kalmış arkadaşlar. Orada bir tane siyah tavuğum var. Zaten onu da alırız biz. Şöyle gelelim. Evet, benim kümesim de burası arkadaşlar. Geldik. Burada bir tane mavici, bir tane paçalı, bir tane beyaz, üç tane de siyah tavuğum olması lazım. Ama şuradaki iki siyahın yanında bir tane şeyim orada kalmış. Siyah tavuk. Şimdi geliyoruz. Hint horozumuzu. Nerede horoz? Gel bakalım horoz. Gel çık. Ve burada arkadaşlar işte yeni horozum. Adı Paşa. Çok büyük ve güzel bir horoz. Yani horoz süper kaliteli. Burada Güneş adlı kardeşimin tavuğu gurk yatıyor. Onu bastırmadık daha, yumurta yok altında. Kendisi biraz dövüştüğü için babamın arkadaşı ona bir sprey sürmüş. Süper bir horoz arkadaşlar. Şimdi daha yeni olduğu için biraz tedirgin. Tavuklar da tedirgin. Evet arkadaşlar, böyle bir günümüzde. <laughs> Güzel.
Serkan amcaya teşekkür ederim.
Serkan amcaya, babamın arkadaşına teşekkür ederim. Böylesi yumurtalardan güzel civcivler çıkacak bundan sonra. Onun sayesinde güzel, dövüş, sağlam bir horozum oldu. Teşekkürler Serkan amca.